Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Ben seksen altı İzmit doğumluyum. Ee, doğma büyüme buralıyım aslında. Ee, buradan fabrikaların hepsinde birer birer e, stajlarım, iş görüşmelerim gerçekleşti. Ama ben en önemli dokunun, en önemli birimin insanın önce kendisine güvenmesinden, daha sonra üniversite hayatından öncesinde ve sonrasında katıldığı derneklerle, aldığı eğitimlerle ve gönüllü, yani gönüllü stajlarıyla, illa zorunlu staj değil arkadaşlar, gönüllü stajlarıyla kendisine güvenen, emin bir şekilde insan kaynaklarının karşısına çıkmasını istiyorum. Bu neden çok önemli. O kadar çok görüşme yapıyorum ki on beş yıldır ben insan kaynaklarında çalışıyorum. Şu anda da Esan Akümülatör Malzemeleri Sanayi ve Ticaret A Ş'de insan kaynakları müdürü olarak görev yapıyorum. İşe alımlarda hem mavi yaka işe alımlara bakıyorum hem beyaz yaka işe alımlara bakıyorum. Aslında yeni mezunlarımızın biraz daha e, esnek çalışma saatlerine uygun olması talep ediliyor. Birazcık daha böyle hemen telefon açar açmaz cumartesi çalışmanız var mı diyorlar. Bundan arkadaşlar siz işi öğrendikten sonra cumartesi de çalışın, evden de çalışın, hafta sonu da çalışın. Yeter ki kendinizi geliştirin. Bunun aks-, yani aksini düşünen var mı? Aksini düşünen var mı? Yani ben ne olursa olsun önce bir kendimi geliştireyim, tamamen kendimi hazır hale getireyim. Ondan sonra ben bütün mülakatlarda başarılı olurum. Bunu mu düşünüyorsunuz yoksa işte mezun olduk, e, ne iş olsa yaparız yani biz işte geldik ama şimdi bu kariyer fuarında birbirinden farklı sektörler var. Hepsi ayrı ayrı değerli. Ama biz kimiz? Kendimizi tanıyor muyuz? Mühendis olduk, başka bir şey sektörde çalışacağız. E, bir sürü çeşitli mühendislik dallarından birisinde olduk ya da işte farklı çalışma alanlarımız oldu. Ama kendimizi tanıyor muyuz? Farkındalığımız var mı? Biz birey olarak işe başlamadan önce insan kaynakları mülakatında, insan kaynaklarında gelirken, daha gelmeden önce biz kendimizi tanıyor muyuz? Biz gerçekten ne istediğimizi biliyor muyuz arkadaşlar? Bu çok önemli. Mutlaka kendimize zaman ayıracağımız zamanlar da olacak. İş hayatında iş ve özel yaşam dengesi çok önemlidir. Mutlaka kendimize değer katacak zamanlarımız olacak ama biz e, güçlü olarak kendimize emin adımlarla ilerlersek hiç kimsenin karşısında çekinmeden konuşan, aynı zamanda kendini net bir şekilde ifade eden bireyler haline geliriz. Yanılıyor muyum? Aksini düşünen var mı? Ee, insan kaynakları mülakatına daha önce girmiş arkadaşlar var mı? Onlardan birazcık söz alalım. İnsan kaynakları mülakatına girmiş arkadaşlar var mı? Hepimiz öğrenci miyiz şu anda? Herkes öğrenci. Buyurun.
Harikasın. Bakın şöyle oldu. Ben de size biraz geçmişimden bahsedeyim. Ben e, Anadolu Üniversitesi Örgün Çalışma Ekonomisi ve Endüstri İlişkileri mezunuyum. Birinci sınıfı okudum. Birinci sınıftan sonra hemen daha bizde stajlar zorunlu değildi o zaman. Gönüllü stajyerleri aradım. Hem on beş tatilde, o ara tatilde hem de dönem sonunda. Daha sonra dediler ki firmalar, bir sürü firmaya gidiyorum. Herkes şey dedi, hayır biz zorunlu stajyer e, istiyoruz. Zorunlu olmayan stajyer kabul etmiyoruz dediler. Ben dedim gönüllüyüm. Ücret falan istemiyorum. Sadece havayı koklamak istiyorum dedim. İnsan kaynaklarında çalışmak istiyorum. İnsan kaynaklarının havasını koklamak istiyorum dedim. Ondan sonra gönüllü staj yaptım bir on beş gün. Daha sonra yaz tatilinde beni aynı firma yine aradı. Bizde staj yapmak ister misin dediler. Dedim seve seve. İsmini de vereyim. Ballak Lojistik. İzmir Ambalaj oldu şimdi Gebze'de. Ondan sonra ben oraya başladım. Harika gidiyor ama bizim bir türlü o zamanlar çalışma ekonomisi okurken zorunlu stajımız yok. Ben tekrar e, yaz dönemi geldi, yine staj istiyorum. Deli gibi staj olsun. O kadar farklı bir şey ki siz daha mezunken, mezun olmadan önce öğrenciyken iş hayatındasınız. Ya arkadaşlar kiminle ne konuşulur? Yemeğe nasıl gidilir? Nerede oturulur? Hepsi iş kültürü, kurum kültürü birbirinden farklı. Görmek, deneyimlemek harika bir şey. Daha sonrasında ben tekrar stajımı yaptım. Ondan sonrasında tekrar çağır, başka bir yerde daha staj yaptım. Ve ben mezun oldum. Benim iş, birkaç arkadaşım daha iş arıyor tabii. Yani insan kaynaklarında nettim ama insan kaynaklarında çalışacağım. Şu anda da e, Sakarya Üniversitesi'nde yüksek lisans yapıyorum insan kaynakları üzerine. Dedim ki ben insan kaynaklarında olacağım. Arkadaşlar çok büyük bir enerji oluyor. Neden? Kendimden eminim çünkü. Gidiyorum, görüşüyorum, anlaşıyorum, konuşuyorum ve bitiyor olay. Daha sonrasında kurum, ilk, ilk iş görüşmemde bağlı olduğu bir kurumun arkadaşıydı. Ben oraya işe başladım. İlk başta Nuh Beton'da başladım. Daha sonra kariyer hayatımı hiç aksatmadan işte evlilik yaptım, İstanbul'a taşındım, tekrar bu tarafa taşındım falan. Hiç ara vermeden insan kaynaklarında on beş yılımı doldurdum arkadaşlar. Bunların hepsi emekle, kendine güvenle ve yetenek becerisiyle alakalı şeyler. Şimdi kariyer fuarları yapıyoruz. Ben bir ben benim de standım vardı. C standındaydım. otuz bir nolu stand, beklerim standıma da. Orada da çeşitli mülakatlar yaptık demin. Ben şunu görüyorum. Herkes önce ne istediğini bilmeli. Nerede çalışmaktansa tırnak içinde ne istediğini bilen insan her yerde kendini net bir şekilde ifade eder. Mülakata gelmeden önce giyim kuşam, oturma kalkma, ne gibi sorular sorma. Şu andaki en büyük e, mülakat tekniklerinden bir tanesi STAR tekniğini kullanılıyor mesela. Biliyorsunuz STAR tekniğini, bilmeyenler var mı?
STAR tekniği, ilk önce situation, durum analizi yapıyoruz. Kişi bu işte bize ne katar? Kişi geldi, bir önceki yerinde yeni mezun değilse bir önceki iş yerinden neden ayrıldı? Biz bir önceki iş yerinden ayrılan kişinin yerine aldığımız kişiyi neden işten çıkardık ya da ayrıldı? Arkadaşlar bunlar çok önemli. Çünkü siz ne kadar iyi olursanız olun, her şeyi tamamlamış olursanız olun, yeni mezun olun olmayın hiç fark etmez. Bir iş yerine geldiğinizde gerçekten buranın havası, buranın havası, kokusu size uyuyor mu? İç iletişim, iç resim, birinci amir o kadar önemli ki. O yüzden stajlarınızı çeşitlendirin arkadaşlar. Ne kadar çok staj ve sektör görürseniz kendinizi ona göre idare edersiniz. Çünkü evimizde kendi ailemizden çok iş yaşantısındaki insanlarla beraberiz. Doğru mu? Siz insan kaynaklarında neler yaptınız? İşe alım kısmındaydınız. Kaç kişiyle görüş-, görüşüyordunuz günde? Mavi yaka ağırlıklı olarak şu anda bizim de hepimizin bir skandalı mavi yaka ar- arıyoruz. Ee, arkadaşlar çalışma saatleri uzun geliyor. Bazen işte mesai başlangıç saatlerini beğenmiyorlar. Bazen işte diyorlar ki e, her haklarımız var mı? Ya da yan sektör bir elli T L daha fazla veriyorsa oraya kayıyorlar. Bunların hepsi neden oluyor? İnsanlar artık kendilerini geliştirmeye müsaitler. Ve siz gibi beyaz yaka için konuşuyorum. Beyaz yaka yeni mezunlardaki tek büyük avantaj kendine güvenmek. Karşındaki insanla konuşurken bunların hepsi arkadaşlar bir kuruma girdiğiniz zaman çeşitleniyor. Bir kuruma girdiğiniz zaman renkleniyor. Stajlar o yüzden çok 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 önemli. Ben bize başvuru yapan hiçbir arkadaşın stajını geri çevirmiyorum. Çünkü katkısı hem bize çok büyük, yeni mezun, hep bilgiler taptaze. Yeni mezun istediğini biliyor. Diyor ki ben endüstri mühendisiyim, pazarlamada staj yapmak istiyorum diyor. Harika bir insan. Benim gözümde bayılıyorum. Neden? Çünkü ben endüstri mühendisiyim, işte hangi bölüm olursa olsun benim için fark etmez derse bir tık daha onu geliştirmek lazım. Yani stajla geliştirmek lazım, yeteneğini ölçmek lazım, bireysel hedeflerine bakmak lazım gibi gibi. Ama ben diyor mesela insan kaynaklarında görev yapmak istiyorum diyor. Ben bordro öğrenmek istiyorum diyor. O zaman seve seve hemen kabul ediyorum. Neden? Artık ne yaptığını biliyor, ne istediğini biliyor. Böyle insanla yürümek, ilerlemek çok daha keyifli oluyor. Ben şimdi soru kısmına geçmek istiyorum ama gerçekten içtenliğimle söylüyorum. Aynı zamanda ben İste Olsun kitabının yazarıyım.
İste Olsun bir kişisel gelişim kitabı ama biraz e, kişisel gelişim kitaplarından farklı bir kitap. İste Olsun, bunu okuyup da böyle bunu okuyanlar, özellikle yeni mezunlarda birçok okula gidiyorum söyleşilere. Ee, biz de staj yapan arkadaşların okullarına davet ediyorlar falan. Kariyer fuarında o yüzden bunu bizzat e, takdim etmek istedim. Harika bir enerji ama önce kendinizi sevin, önce kendinizle barışık olun, önce kendiniz için yaşayın, daha sonra zaten o ışığınız etrafınızdakilere yayılacaktır arkadaşlar. Ben sorularınızı alayım şimdi. Bana sormak istediğiniz bir şey varsa cevaplamaya çalışayım. Burada çok kıymetli bir arkadaşlarımız var yalnız. Bizde staj yapan arkadaşımı görüyorum şimdi ben burada. Erva Hanım bizde staj yapmıştı. Erva Hanım, böyle sahneye alalım sizi. Erva Hanım bizde staj yapmıştı. Erva Hanım, bu bizde yaptığınız staj hakkında ne düşünüyorsunuz? Nasıl bir ekiptik? Ekip arkadaşlığımızın insan kaynaklarını beğeniyor muydunuz?
Evet, beğeniyordum. Ar Ge kısmında yapmıştım stajımı. E, yirmi gün çok keyifli geçti benim için. Öğrenmediğim şeyler vardı. Yani bayağı
Ne kazandırdı size?
e, nasıl anlatayım? Yani Ar Ge kısmındaki e, yöneticiler olsun, işte insan kaynaklarında olan, e, konuşamadım şu an, pardon.
<laughs> Olsun.
<laughs>
İnsan kaynaklarında olan gücü aldınız değil mi? Desteği aldınız. Sağladık size onu.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Geçebilirsiniz. Yine Ahmet Bey aramızda. Biz de şu anda gerçekten ben beni mi izlemek için geldiler <laughs> bilemiyorum ama çok mutlu oluyorum bu gözleri görünce de. Aynı zamanda arkadaşlar o kadar genç ekipsiniz ki hepinizin gözleri parlıyor ışıl ışıl. İnşallah beraber çalışma fırsatımız da olur. Bizde staj imkanları uzun dönemde yaz stajyerlerimiz çok uzun süre soluklu çalışıyorlar. Gerçekten ben bireysel olarak ön görüşmelerinden tutun da bütün o mülakatın tamamlanma aşamalarına kadar hepsinden ben sorumluyum, ben yönetiyorum süreci. Hepinizi beklerim, Esan'a davet ederim. Hem firma ziyaretimizde bulunursunuz hem de bizleri tanımış olursunuz. Tekrar çok teşekkür ediyorum. Dinliyorum tabii ki, buyurun. Şöyle geleyim. Ben geleyim.
Evet, merhabalar öncelikle ben Nur Hilal. Ee, İnsan kaynakları alanında işe alım e, kısmında en çok dikkat ettiğiniz hususlardan bahseder misiniz? Az önce kendine güvenmek, güvenmek dediniz. Ee, onun dışında biraz e, çeşitlendirebilir misiniz rica etsem? Teşekkür ederim.
Tabii ki arkadaşlar şöyle, insan kaynaklarına biz e, ilk önce neye bakıyoruz? İnsan kaynakları süreçlerinde ilk baktığımız şey kendimizden emin olmak. Ben bu işi istiyorum, ben bu fabrikada çalışmak istiyorum, ben bu fabrikanın pazarlama bölümünde çalışmak istiyorum, ben bu fabrikanın üretim bölümünde çalışmak istiyorum.
Yeteneklerin neler? Şimdi biz bir test yapıyoruz, kişilik testi. Her bir departmanda uygulanacak bir sürü testlerimiz var. Bu testler her bir kişi için arkadaşlar iyi ya da kötü diye bir şey yok. Hiçbir zaman iyi ya da kötü diye bir şey yok zaten. Biz kendimizi hangi alanda yetiştirdiysek, hangi alanda geliştirdiysek mutlaka karşımıza o yönde bir şeyler çıkacaktır. Samimiyet çok önemli. Arkadaşım ben, sen ben ne iş versem yapar mısın üretimde? Yaparım. Gerekirse dosya mı kaldıracak? Dosyasını kaldıracak. Yerleri, ya, yani yerleşime mi dikkat edecek? Yerleşime dikkat edecek. Buradaki işten kaç, kaçmayacak. Yeni mezunlarda bunu çok yaşıyoruz. İşten kaçmayacak. Her zaman diyecek ki ben bana verilen görevi eksiksiz yerine getiririm. Ki biz bunu zaten S T A R tekniklerimizle, e, insan kaynaklarının arka planında olan bir sürü tekniklerle biz bunları çözüme kavuşturuyoruz. Bir şekilde karşımızda o kişiden aldığımız elektrik bunu yansıtıyor. Mesela hafta sonları çalışma var mı? Bu bence yeni mezun bir arkadaşımız kariyer fuarında olduğum için söyleşide bunu söylüyorum. Bence bu soruyu sormamalı. Neden? Çünkü öyle bir bilgiye aç olmalı ki onun için şirkette durduğu her bir saat çok kıymetli olmalı. Neden? Ne öğrense kar. Oryantasyon programlarımız var. Oryantasyon programlarımızda ilk başta İ S G ile başlıyor. Daha sonra bütün oryantasyon süreçleri tamamlandıktan sonra biz işbaşı eğitim programına katılıyoruz. Mutlaka işbaşı eğitim programlarımız oluyor arkadaşlar. İşte, işte, işte öğrenilen şeyle e, teorik olarak öğrendiğimiz şeyler birbirinden farklı olduğu için mutlaka biz işbaşı eğitimine özellikle önem veriyoruz. Mülakatta da karşımdaki kişiden bir, mesela aynı pozisyonda birden fazla kişi geldi. Şimdi mezun olduğunuz ilk karşılaşacağınız kişi insan kaynakları zaten. Geldi, beş tane kişi var ve aynı okuldan mezunlar, hepsi de yeni mezunlar. Mesela biz e, geçen yaşadığımız bir olayı anlatayım. Mekatronik mühendisi. Onunla görüşme yaptık. Bir sürü görüşme yaptık. Artık son aşamadayız. Son iki kişi kaldılar. Kimi tercih ettik mesela? Orada işi daha çok isteyeni tercih ettik. Halbuki kriterleri aynıydı. İşi daha çok isteyen de zaten bizim yaptığımız kişilik testlerinden, bizim yaptığımız bazı testlerden belli oluyor. Kendini belli ediyor. Hem de beden dili de var tabii. E bu işi de biz on beş yıldır artık yapıyoruz. Kapıdan içeri girenin ne kadar istekli olup olmadığını anlayabiliyoruz. Başka sorusu olan var mı? Arka, tabii ki buyurun.
Şey e, dediniz ki iş yaşam dengesi önemli dediniz. Bunun hakkında daha detaylı.
Tabii ki arkadaşlar şöyle, iş yaşam dengesi çok önemli. Mesela bir şeyi abartmamak lazım. Çok fazla şekilde, şimdi ben mesela bunu yapıyorum. Eve geliyorum, tekrar çalış, işte çalışıyorum, cuma pazardan çalışıyorum, pazartesi günü iş, iş görüşmeden ayarlıyorum, tekrar pazartesiye odaklanıyorum. İşe gittiğim zaman işte e, olabildiğince görüşmeleri pazardan, pazar gününde ayarlıyorum ki pazartesiye çok fazla kendi aksiyonlar, operasyonel işlerim kalsın falan. Aslında bunları bu şekilde yapmamak lazım tabii ki.
Biraz daha iş ve özel yaşam dengesini kurmak lazım. Bu neden çok önemli? Çünkü arkadaşlar biz aynı zamanda özümüzde kendimizi seven varlıklar olalım. Kendimize değer veren varlıklar olalım. Çünkü biz biriciyiz. Bir taneyiz. Biz de çok önemliyiz. Biz de çok kıymetliyiz. Evet, sınavlar önemli. Arkadaşlıklar önemli, dostluklar önemli, iş yeri önemli. Ama arkadaşlar kendimizi de unutmayalım. Biz de çok önemliyiz. Eğer biz sağlığımızı kaybedersek hiçbir şey yapamayız. İş yaşam dengesi bu koşulda bence çok önemli. Yani her şeyi dengeli bir şekilde tutup dengeler, denge çerçevesinde yürütürsek o zaman daha çok başarılı hale geliyoruz. Mesela molalarımıza önem verelim. Ben mesela iş şirkette oryantasyon eğitimde bunu çok söylüyorum. Biraz kafamızı dinlemeye de, iş yerindeki çalışma saatlerinin o molalarına da dikkat etmekte fayda var diye düşünüyorum şimdiki tecrübelerime dayanarak. Sorusu olan var mı başka? O zaman ben size bir soru sorayım. Mülakata telefon çaldı. En çok istediğiniz iş yeri sizi e, aradı. Telefonla aradı. Dedi ki ben A şirketinden sizinle yarın bir iş görüşmesi yapmak istiyorum dedi. Telefondaki kişi yarın da çok önemli bir işiniz var. Yani mümkün değil görüşmeye gitmeniz. Ne yaparsınız? Parmak kaldırarak cevap alabilirim. Çünkü istiyorsun değil mi? Çalışmak istiyorsun. Bütün işler nereden önemli? Sizce bu arkadaşla telefonda konuşmamız mı daha etkili olur? Yoksa işte benim yarın aslında işim var da işte öteki gün gelseniz daha iyi olur da diyen biraz daha elenir değil mi? Yani bunlar da çok önemli faktörler. Tabii ki dengeyi kuracağız. Önemliyse arkadaşlar bir de gerçekten ben söylemek istiyorum bunu özellikle çok yaşadığım için yeni mezunlarda. Mutlaka gelmeyeceğiniz zaman telefonla bildirim yapın. Geri bildirim yapın, dönün. Deyin ki ben bugün gelemiyorum. Bugün bu işim çıktı, trafikte kaldım, geç kalıyorum falan gibi geri bildirimler yaparsanız yine o işi çok istediğinizin ama belli koşulların yerine gelmediği için böyle olduğu anlaşılmış olur diye düşünüyorum. Var mı başka söz almak isteyen? Ben gelebilirim mikrofonla. Söz almak isteyen yok. Buyurun.
Standınızda C V incelemesi yapıyor musunuz?
Standımızda C V incelemesini yapıyoruz. Onu da şöyle yapıyoruz. Ee, bir şeye veriyorum. Ee, kendi kartımı veriyorum. Kendi kartıma C V'nizi atmanızı istiyorum. Onu ben inceliyorum çünkü orada çok vaktim olmuyor incelemek için. Daha sonra uygun olan adaylarımızı iş görüşmesine çağırıyoruz. Hatta biz bir önceki kariyer fuarından bir kişiyi o şekilde işe aldık. Mutlaka benimle irtibata geçebilirsiniz. Deniz Hanım'la da irtibata geçebilirsiniz. Kendisiyle beraber çalışıyoruz. O da bana C V'leri gönderiyor olacaktır.
İş için doğru bir C V nasıl?
Tabii tabii tabii. Kesinlikle destek olurum. Hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Rica ederim. Süremiz mi? Süremiz mi tamamlandı? Tamamdır. Arkadaşlar çok kıymetlisiniz hepiniz. İyi ki varsınız.
Sayın Hülya Sayan Çakır'a bu değerli söyleyiş için çok teşekkür ederiz. Kendilerine teşekkür takdimi için teşekkür belgesini vermek üzere Sayın Profesör Doktor Emrah Özkul'u sahneye davet ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Buradan da alabilir miyim? Pardon.